Evet, ayın hareketlerinden son olarak ay boşlukta var. Ayın boşlukta olması ne anlama geliyor? Onu da e, işleyelim. Daha sonra progres ay tutulmalara geçiş yapabiliriz. Ay boşlukta zaman var ama akış yok. Ay boşlukta ayın bulunduğu burçta son ana açısını yaptıktan sonra bir sonraki burca geçene kadar hiçbir ana açı yapmamasının halidir. Yani ay oradadır ama bağlantısızdır, yani açısı yok. Astrolojide bu şu anlama gelir. Olan olur, başlatılan şey tutmaz. Ay boşlukta ne olur? Ay boşluktayken zaman akar gibi görünür ama sonuç üretmez. Görüşmeler yapılır, konuşmalar edilir, kararlar alınır fakat işler ya tamamlanamaz ya da ertelenir ya da bambaşka bir yere evrilebilir. Bu yüzden klasik astrolojide ay boşlukta işe başlama zamanı değildir. Psikolojik olarak ay boşlukta insanlar bu saatlerde dalgın olur, kararsız hisseder, unutkanlıklar yaşarlar, neden böyle oldu derler. Zihin dağılır, niyet netleşmez. Bu yüzden ay boşlukta verilen kararlar çoğu zaman geri alınır. Bedensel ve enerjisel etkisi, ay boşlukta beden yavaşlar, tepkisizleşir, dinlenmek ister. Bağışıklık, sindirim ve sinir sistemi hassas olabilir. Zorlamak yerine akışa bırakmak gerekir. İlişkilerde ay boşlukta bu saatlerde yanlış anlaşılmalar artar, söylenen sözler havada kalır, konuşmalar sonuçsuz kalır. Önemli yüzleşmeler, net kararlar, konuşmalar için, net karar konuşmaları için bu zaman uygun değildir. Konuşmuş olmak için konuşulur. İş ve zamanlama açısından ay boşlukta yapılmaması gerek-, gereken şeyler: Yeni işe başlamak, sözleşme imzalamak, lansman ve duyuru işlerini yapmak, resmi başvurular yapmak. Ay boşlukta yapabileceklerimiz: yarım kalan işleri bitirmek, temizlik ve düzenleme, rutin işler, dinlenme, gözlem yapmak. Ay boşlukta tamamlanma olur, başlatma olmaz. Ay boşlukta ve faz, ay fazı birlikte okunur mu? Evet, çok önemli bir detaydır bu. Yeni ay, ay boşluktaysa niyet vardır ama zaman henüz değildir. Beklemek gerekir. Dolunay ve ay boşluktaysa farkındalık gelir ama sonuç gecikir. Son dördün ve ay boşluktaysa bırakmak kolaylaşır, kopuş doğal olur. Yani ay boşlukta fazın gücünü askıya alır. Ay boşlukta olduğu zaman ay fazının gücü askıya alınır. Tasavvufta ay boşlukta hali tevakkuf gibidir. Yani durmak, beklemek, zorlamamak, akışta olmak. Bu anlar kaderin şimdi müdahale etme dediği anlardır. Bu anlarda dua, niyet, teslimiyet için uygundur. Fiil için uygun değildir. Ayın boşlukta olduğunun göstergesi e, ay majör açılar dediğimiz kavuşum, kare, karşıt, üçgen.
Bu açılardan hiçbirini herhangi bir gezegenle yapmıyorsa ay boşlukta demektir ve hangi fazda olursa olsun o fazın gücünü askıya alıyor. Yani hem ay fazında olacak hem de majör açılardan birini yapmış olacak. Yani etkisini açıyla birlikte vermiş olacak. Eğer açısı yoksa, etkisini veremiyorsa o zaman biz de ondan etki alamıyoruz. Yani çünkü ayın hareketlerine göre bedenimize ve hayatımıza geliyordu olgular. E, açılar da işte sert açı bile olsa, kare, kare karşıt, bazen kavuşum gibi açılar bile olsa ne kadar önemli olduğunun buradan da göstergesi. Onlar da bizi bir harekete geçiriyor, bir olgunlaşmaya, bir öğretiye geçiriyor aslında. Ama açı olmadığı zaman sadece durağan oluyorsun. O zaman fazlar da etkili olmuyor. Yani hem faz olacak hem de ayın açı yapmış hali olacak. Açılarda da sadece majör açılar olacak. Evet, ay boşlukta zaman var, sonuç yoktur. Başlatma değil, bekleme zamanıdır. Akışta teslim olma halindedir. Düşünce şu olmalıdır. Şu an yanlış yapmıyorum, sadece zaman çalışmıyor. Yani zaman çalışmıyor derken işte açılar bana etki etmiyor. Dolayısıyla bir enerjisel olarak bir etki almadığım için de şu an ben de boştayım, boşluktayım. Dolayısıyla ne yapıyorum? Dua ediyorum, teslim oluyorum, akışta kalıyorum. Açılar geldiğinde de harekete geçiyorum. Olayın formülü bu.